Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersağ ailesinden küçük önce Elif. Bugün sizlerle birlikte yepyeni ve çok güzel bir kutu açılımıyla karşınızdayız. Evet, önce hemen aldıklarımızdan başlayalım diyorum ve videoya geçiyorum. Şimdi iki tane öncelikle bir renkler için, bir tane de beyazlar için çamaşır tozumuzu aldık. Bir tane yetişkinler için diş macunu aldık. Bir tane enginar aldık ve bir tane de yeni çıkan ürünlerimizden birisi olan kekik suyunu aldık. Şimdi sıra geldi o zaman hediyelerimize. Hediyelerimize ben bayıldım. Bu arada baştan da söylemek istiyorum. E, aldıklarımız üç yüz liraydı. Hediyelerimizin fiyatını da en son söyleyeceğim. Şimdi bir tane banyo misimiz bahar kokulu. Bu arada kampanyadayız. Onu da söylemek istedim. Ee, çamaşır kokusu. Sonra moringa çayı. Ve iki tane yeni ürünümüz. Kekik suyuyla, ay kekik suyu diyorum. Kekik kapsülüyle yumurta kabı. Evet, hediyelerimiz de dört yüz yirmi civarında bir fiyatı sahip. Çok güzeller bence kampanya. Ee, Salı günü sabah sekiz gibi bitiyor bu arada bu kampanya. Siz de kaçırmayın diyorum. O zaman sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Ersağlıcakla kalın.